Hiçbir insanda sevgi ifadesi göremiyoruz aşağı yukarı. Çok çok nadir. Ne sevgi var, ne güven var, ne neşe var, ne mutluluk var. Muazzam bir egoistlik, muazzam bir kendini düşünme ve yaşama içgüdüsüyle hani ben yaşayayım fakat diğerleri önemli değil mantığı gelişmeye başladı. Böyle bir ortamda tabii toplumda ne sanat, ne bilim, ne estetik, ne kültür hiçbir şey gelişmiyor.
Şey gelişmiyor.
Dikkat ederseniz hiçbir sanat eseri ortaya konamıyor.
Evet.
Hiçbir güzel film hazırlanamıyor. Mesela hiçbir yeni bir tablo yapılamıyor, yeni bir mimari eser hazırlanamıyor.
Evet.
Değil mi? Bir tiyatro ortaya konamıyor.
Evet.
Hazırlansa bile hak ettiği değeri bulamıyor ne yazık ki.
Evet, bulamıyor. Evet. Hayır, olmuyor da. Yani bakın eskiye nazaran bir bakın.
Olmuyor. Hı hı.
Eskiye mesela muazzam sanat eserleri meydana getirilirken şu an getirilemiyor.
Tabii tabii.
İnsanların dimağı dondu. Beyni dondu. Çünkü sevgisizlik, Allah sevgisinden uzak olmak, Allah korkusundan uzak olmak, maneviyatsızlık insan bedeninin hücrelerini öldürür. Beyni öldürür. Beyni felç eder. İnsanın en önemli gıdasıdır sevgi. Allah sevgisi.
İnşallah.
O olduğunda cilt düzelir, bakışlar güzelleşir, üslup güzelleşir, heyecan gelir, telif gücü artar, sanat gücü artar. Mesela resim yapan ressam harikalar meydana getirir. Mimar muazzam binalar yapar. Müteahhit o heyecandan çok şahane yerler oluşturabilir. Mesela ticaret yapan adam muazzam bereketli ticaretler yapar. Ama her yerde bir bereketsizlik ve her yerde bir uğursuzluk bütün dünyayı sardı. Mehdi'nin nefesini bekliyor. Hazreti Mesih'in o güzel nefesini bekliyor.
İnşallah.
Allah bunu göstermek için bir kabz hali meydana getirdi. Her yerde